Herkese selamlar millet, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni video karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar keloğlan masalları ikinci bölümle karşınızdayım. Bugün padişahın kızını kurtarmaya gideceğiz. Bakalım padişahın kızını kurtarmayı kurtarabileceğiz mi arkadaşlar? Daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız like atmayı ve kanala hala abone değilseniz, bakın abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum ve bir like'ınızı da alırım arkadaşlar. Neyse şimdi uzatmadan padişahın kızını kurtarmaya gidelim bakalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz bakalım ve başladık, padişahın kızını kurtarmaya gideceğiz. Yine Keloğlan'ın evindeyiz. İlk bölüm olduğu gibi arkadaşlar. Buradan ekmek alalım. Zaten ekmek var. Hiç hiçbir şey almaya gerek yok. Evimizin yukarısı böyle arkadaşlar. Göstermiştik önceki videoda. Zaten ikinci bölüm bu. Anamıza da kek alalım. Anamız kek yapmış. Günaydın ana, ben Bilgecan dedeye gidiyorum. Keloğlan beni kızdırma. Aması maması yok. Kalkmayalım bu iş. Peki ana, onları yapmarsam Bilgecan dedeye gidebilirim. Hazırladığım kek var. Onu da götürüver. Tamam ana. Annemiz görev verdi arkadaşlar. Koyulmayın dedi. Annem de demiş ki yok öyle boş boş dolaşma. Önce tarladaki işleri bitirmen gerek. Ama ana keloğlan. Arkadaşlar annemiz ahırdan su kovasını al ve tarladaki boş yere dök. Evet bunu da yapıyoruz. Anamızın görevi arkadaşlar. Yapalım, anamız mutlu olsun. Evet orayı biz anladık. İkinci görev, anamızın ikinci görevi. Ha burada burada arkadaşlar, çimenler burada. Selamünaleyküm beyler. Size çimen atmam söylendi. Karakaçan köye gideceğiz. Alın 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 alın. Alın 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 alın. Alın alın alın. Alın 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 alın. Al al. Möyleme lan. Neyse Karakaçan hadi gidiyoruz reis. Hadi oğlum Karakaçan köyünü tut. Köyün yolu arkadaşlar hadi. Haydi Karakaçan. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bu keki Bilgecan dedeye götüreceğiz arkadaşlar. Tık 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 de gidi Karakaçan de. Karakaçan'ı bağlamamız lazım buraya arkadaşlar. Hemen bağlayalım. İp var. Karakaçan gel, seni bağlayacağız gel. Al. Hadi Karakaçan. Bilgecan dedenin yanına gitmem lazım. Bilgecan dede selamun aleyküm. O reis yine yapmışsın büyüler ya. Kral. Selamünaleyküm. Bilgecan dede nasılsın? Dede iyiyim oğlum. Sana abi bayağı bir konu anlattı, şu an okuyamayacağım. Bakalım neymiş. Bilgecan dede bak oğlum, nedeni bilmiyorum ama bana bir mektup geldi. Gönderen padişahım senin saray yoluna doğru gitmeni istedi. Orada karşına bir şeyler çıkacakmış. Onları takip etsin dedi. Sadece senin gitmeni istiyor oğlum. Nedeni bilmiyorum. Bence önemli bir şeydir. Bence bir an önce gitmesin evlat. Peki dede ben giderim ama annem pek yorgun. Şunu vereyim sana. Şu an karnım tok. Sandığıma koyuver. Hadi bir an önce sarayın yolunu tut. Saray yolu dışarıdaymış. Keki verelim Bilgecan dede. Al kanki. Al kanki. Hadi. Karakaçan'la gideceğim ben Bilgecan dede. Karakaçan. Evet. O yol burada arkadaşlar bakın. Saray yolu. Saray yolunu takip edeyim. Dur lan. Saray yolunu takip edeceğiz arkadaşlar. Bilgecan dedeye o mektupta ne yazıyor? Keloğlan'a. Aha meşaş. Okuyalım bakalım bu meşada ne yazıyor? Bekle Karakaçan.
Keloğlan, ben padişahınız. Bana çok mühim bir konuda yardım etmeni istiyorum. Kızım bu kaçırıldı ve onu bir daha evinde tuttuklarını öğrendim. Askerimi yolladım ama hiçbiri geri gelmedi. Keloğlan, tek güvendiğim kişi sen kaldın. Kızım buldum. Aa, burada. Islanmak istemiyorum. Karakaçan geçer misin? Aslanımsın Karakaçan. Hey! Yabancı çocuk, buraya prenses kurtarmak için geldim değil mi? Ha, tahmin etmeliyim. Ben de onlar gibi. Belki başarırsın mı? Abi. Ne demiş? Hey, çık buradan çıkılmayacağını biliyormuş. Buradan çıkarsam prenses serbest bırakacakmış. Sözünde dur. Arkadaşlar kesin padişahın kızını Karavezir kaçırmıştır ha. Kesin padişahın kızı... Hava durumun sesini kapata kapattım arkadaşlar. Merhaba Zeki çocuk. Oyuna başlamış bulunmaktasın. Başaracağını hiç sanmıyorum ama seninle eğleneceğim doğrusu. Hadi bismillah. İlk görev yazıyordu. Bir dakika, ilk görev. Şimdi bu kumu iyi bir incele ve sana garip gelen. Kumu inceledik, garip gelen bir şey yok yani. Çimen var. Hadi bismillah. Abi. Oo, savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Ama savaşta. Mektup iki geldi. Mektup iki. Tamam, bir ve en kolay yaşımız tamamen. Burayı herkes geçti. Hiç, hiç sevinme. Birinci bölüm ödülleri sandıkta. Oğlum ne yapıyoruz? Padişahın kızını mı kurtaracağız? Ne yapacağız biz? Burası neresi abi? Bu taraf olmadı kesin bence de. Burası cehennem arkadaşlar. Cehenneme benziyor. Ne yapacağız? O taraf değil. Mektup üç. Bakalım örümcekleri yememeye kaçabilecek misin? Tabii ki kaçacağım lan. Padişah için her şeyi yaparım. Karavezir'in pis oyunlarında devamı arkadaşlar bu. Şuraya doğru gidelim bari. Bu yön değil oğlum, örümcekler. Örümcekler bana bulaşmaz. Örümcekler bana bulaşmaz. Kaç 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 kaç. Kaçacağım be. Bu yön. Burası, oh buldum. Al hepsini al. Yapıl. Abi her yer örümcek sesi. Bu ne? Her yer örümcek sesi arkadaşlar. Vagon verdi. Vagonla gideceğiz. Hadi bismillah. Padişahın kızının yanına. Gece yap diyor. Bugün sonra geçin diyor. Hadi bismillah. Arkadaşlar padişahın kızını kurtarmamız lazım. Bilgecan dedenin ricası. Bu ne abi? Cehennem yolum burası. Aha vuruldum. Abi cehennem yolu ya. Karavezir ve pisçe de ayarlamıştır ya. Kim kaçıracak başka?
Çirkin cadı. Cadıyı da hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Geçtik bu bölümde lan. Ne oldu lan? Oo. Vay keloğlan. Ben seni gelemez sanmıştım. Güzel. üç bölümün ödüllerini alıp devam et. Daha bitmedi zeki çocuk diyor. Lan daha bitmedi. Nesi var? Ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Bu nasıl yapılıyordu? Unuttum ben ya. Neyse. Gece görüş. Padişahın kızını kurtarmamız lazım. Hızlı hızlı hızlı. Prenses daha önce hiç görmemiştim. Acaba güzel mi? Bence güzeldir ya. Aa, karı bağlamayı unuttuk neyse. Ama onu kurtarmadan geri dönmeyeceğim. Prensesle aşık mı olacağız acaba? Hadi bismillahu ekber. Kolay oldu. Nereye geldim ben? Buradan kaçış yok demiş. Nasıl yok? Keloğlan bulacağız. Hadi hadi hadi. Sonra çekme izin yatak yedi. Hadi bismillah arkadaşlar. Ulan padişahın kızını alacağım lan. Padişahın kızıyla sevgili olacağım. Kurtarırsam. Aa bu ne? Galiba olamayacağım arkadaşlar. Bu ne oğlum? Aa evet. Galiba olamayacağım demiştik. Eşyalar geri gelmiyor. Sıçtık. İnşallah geri geri geliyormuş, tamam. Hadi abi hadi. İnşallah yapabiliriz ya. Çok zor. Bir sesler geliyor sağdan soldan. Hadi bismillah. Abi çok zor ya. Buz. Kayacağız. Buraya kadar geldik abi. İnşallah. Oh. Oh, şuna kadar iyiydim. Bunu başarı başaracağım. Tabii başaracağız. Savaşa mı gidiyoruz yine ya? Çimeni bırak. Bunları hep bırak bırak. Bunları buraya değil. Buraya bırakacağım. Evet, attım altın kılıcı. Çok iyi oldu. Allah kahretsin, yanlış kılıcı attık ya. Zırhlarımın hepsi şey oldu arkadaşlar. Mektuplar atıyorum. Burası değil. Zaten, zaten ya burası ya burası ama buraya gidelim. Gel kafam karıştı da orası diyor ama burası, abi burası değil. O zaman burası. Oğlum aynı yere, bu ne? Aynı yere geri döndük herhalde. Abi abi şu an kel kafam bayağı karıştı. İşte burası, pek zorlanmadım. Aynen pek zorlanmadık. Bayağı zorlanmadık. Yarım saatten beri ben orayı aradım. Keloğlan.
Mektup yedi arkadaşlar, yedinci mektuba geçtik. beşinci bölüm daha bitmedi. Uyanık çocuk demiş. Nerede daha nasıl daha bitmedi? Yol ikiye ayrılıyor. Burası. Abi tek attım, bakalım bulabilecek mi? Yine iki yol. Burası. Kapalı as. As arkadaşlar. Burası da mı kapalı? Evet burası. Selamünaleyküm. sekizinci mektup. Artık yeter be. Benim bitti sandın değil mi? Ha, merak etme, burası beşinci bölüm sonu. İyi gelebildim buraya kadar ama biliyor musun buraya kadar padişahın yolu tüm askerlerle gelmişti. Anahtar ve asıl olan altıncı bölüme geç bakalım. Anahtarı bul ve asıl olan altıncı bölüm. Burada anahtar bulacağız arkadaşlar. Her yer. Anahtar bulmamıza gerek yok. Zaten bende vardı ki. Yes be. İlk başta. Hiç anahtar aramaya gerek yoktu başta ya. Neyse şunları takalım da. Altın kılıç da geldi. Buraya gideceğiz. Asla geri dönmeyeceğim. Buradan bir çıkış yolu olmalı. Tabii çıkış yolu olacak lan. Buradan buraya kadar geldik, bir de geri mi dönelim? Haydi haydi keloğlan, yapabilirsin. Yapabiliriz arkadaşlar. Haydi bismillah ya. Yapabiliriz bence yani, ben bize güveniyorum. Keloğlan ailesi haydi. Of ne yorucuydu. Ne şu zor olan altıncı bölüm geçelim bakalım yazmışlar. altıncı bölüm zorsa biz daha zoruz keloğlan. Hadi bismillah arkadaşlar. altıncı bölüm zordur. Spawn point siz geçme demiş. Gece. altıncı bölüm zordur diyor. Neresi zor abi? Bize zor yok. Keloğlan'a zor yok. Keloğlan'a zor yok bu taraf. Selamünaleyküm. Aynen bayağı. Oo. Oo. Oh my god, oh my god, oh my god. Ben niye yanıyorum? Abi şu bayağı zormuş arkadaşlar altıncı bölüm. Bunlar sürekli yanıcı şeyler atıyor. Okları bunlarla harcamayacağım. Bu bunu. Bunlar birbirinden... Sağ ol. Büyük yantı öldürdüğün için. Sen de bayağı iyisin. Yes be, sonunda öldüler. Aa, bu sefer anahtarı bulmam gerek. Evet buldum.
Yine mi bölüm ya? Şimdi yine yol ikiye ayrılıyor. Abi yine mi? Burası değil. Burası. Hep de kapalı tarafı seçiyorum arkadaşlar ha. Fark ettiyseniz şansımız kötü yani şansımız. Buraya doğru gidelim bakalım. Mektup on. Son mektup. Sonunda bitiyor. Vay keloğlan, ben de seni başaramazsam. Güzel yaptın, aferin. Sözümüz sözdür ama prensesi kaçırmadık. Bunu söyleyeyim baştan. Kendisi gelmiş buraya kadar. Canı sıkılmış vesaire. Ve gezerken benim daha eminim. Ya şaka mısınız abi? Biz bu kadar boşuna mı uğraştık? Ya yine yol ikiye ayrılıyor. Yine mi kapalı taraf seçeceğiz? Ya Allah kahretsin, yine kapalı. Arkadaşlar biz o kadar boşuna mı uğraştık? Biz kaçırdı sanmıştık ama ya. Padişahın kızını gidip döveceğim şu an. Daha evine gidelim. Ulan biz niye bu kadar... Biz gerçekten O P sonunda içerideyim. Prenses alıp döneyim artık evime. Selamünaleyküm. Prenses nerede? Aa prenses, sen niye kaçtın? Keloğlan canım. Aa prenses bu. Bu neresi prenses arkadaşlar? Mecbursun. Bir dakika. Aa prenses neresin? Niye kaçtın? Keloğlan mecbursun. İlk seni... Keloğlan canım sıkıldı. Ne yapsaydım? Neyse. Gel yemek pişiriyorum ben. Yemeği yemeği bırakıp hemen saray yoluna koymamız lazım. Baban meraktan ölecek. Yarım saat sonra. Oh be, sonunda sıcak fakirhaneden geldim. Çok yorucu ama ne neyse anacım benim merak etmiştir. Bir an önce eve gitsem iyi olacak. Karakaçan nerede? Karakaçan galiba burada değil. Aa, köy burada arkadaşlar. Galiba yarım saatte bıraktık geldik. Evet arkadaşlar bitti. Ya of, bana ne, gelmeyeceğim işte. Kerem mecbursun. İlk seni bırakayım sonra evime dönerim. Oğlum ne oluyor lan? Ben kafayı yedim oğlum. Anacım selamun aleyküm anacım. Ana selam. Evet arkadaşlar, padişahın kızını evine koyduk. Ama benim anlamadığım kısım e, ne oldu biliyor musunuz mu? Benim anlamadığım kısım arkadaşlar, e, biz boşu boşuna o kadar uğraştık ya. Padişahın kızını kaçırmamışlar ki. Padişah bunu izah etmemi, etmeliydi. Padişah bize ödül vermeliydi ama vermedi arkadaşlar. Neyse, ödüller de elmas setimiz olsun artık, ne diyeyim yani. Elmas setimiz olsun. Ee, daha diyecek bir şey bulamıyorum. Biz o kadar boşuna uğraştık. Meğersem e, padişahın kızı kendi gitmiş oraya kadar. İnşallah ilerleyen bölümlerde padişahın kızıyla evleniriz. Neyse, kendinize bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, kanala hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.